Merhaba dostlar, nasılsınız? Tayland T V ailesi olarak bugün sizleri Tayland'daki bir restorana getirdik ve buradaki restorandaki yemekler sizlere çok da yabancı gelmeyecek. Bakalım Tayland'da eşim ve oğlum bu yemeklere nasıl tepki verdiler? Çayı beğendiler mi? Yemek sonrası tatlıları, baklavaları beğendiler mi? Hep beraber izleyelim. Lütfen bu videoya beğenmeyi unutmayın. Keyifli seyirler. Evet dostlar, bugün eşimle e, oğlumu bir Yemen restoranına getirdim. Şu an üst kattalar. Evet, Sait'le Tida burada.
Merhaba.
Biz nereye geldik bugün?
Biz restorana geldik.
Ne restoranı?
Şeman Şef. İsmi ne?
İsmi Şeba. Yemen.
Şeba Restoran. Çok güzel.
Yemen e, restoranı. Yemenli bir iş adamı bizi davet etti. Burada Yemen yemeklerini denememizi istedi. Biz de Sait'le Tida'yı beraber geldik.
Ben de çok merak ettim. Biz de beraber geldik.
Az önce e, adam siparişlerimizi aldı. <laughs> Dedi size size en ünlü, en böyle meşhur Yemen yemeklerini tattıracağız dediler. Şöyle başlangıç şeyleri geldi, nasıl diyeyim, atıştırmalıkları. Turşu falan var. Bak bak bak.
Ne ne?
Bundan da iç, bundan da iç. Aloy, aloy. Portakal suyuna devam. Bir, bir...
Ya gel ne oldu gel.
Ayağa kalkıp içecek.
Işık var mı ya ben?
Kameralara saldırıyor. Kameralara saldırıyor. Kameraya saldırma lan. Kameraya saldırma lan. <laughs> Nasıl yiyorsun? Göster bakayım. Ye.
Anne git
Orange juice anne yesin. Anne orange juice yesin. Oo. Yavaş yavaş yavaş. Portakal suyu geldi. Ayran geldi.
Çok güzel kokuyor.
Ayran tadayım.
Sade sade.
Hmm.
Anne anne. Anne anne
Ayran çok iyi yalnız.
Ayran.
Uzun zamandır bu tatta ayran içmemiştim. Çok doğal.
Çok sevdi. อันนี้อะไรลูก อันนี้อะไร Orange juice.
Wow. Nasıl gözüküyor?
<laughs> Çok güzel.
Hadi dene bakalım. Tida şimdi deneyecek.
Ama nasıl yiyor?
Nasıl yiyor da? Nasıl yiyorlar Türkiye'de? Aynı onun gibi bandır işte.
Bu ne?
Bu humus.
Olmuş mu? Hmm, güzel.
Güzel mi?
Hmm, güzel.
Hmm. Burada da sarma var.
Bunu merak ettim. Bir dakika.
O da farklı bir karışım. Bu çorba aynı türlü gibi oluyor arkadaşlar. İsmi Fahsa'mış. Tam e, telaffuz edemeyebilirim. Fahsa gibi bir şey dediler bize. Çok beğendik. E, bu akşamki tattığımız yemeklerin en güzeli buydu. Türlü gibi içinde et var, Bu ne?
Is this?
biber var, e, sebzeler var.
<laughs> Sanki Evet, çok güzel kokuyor.
Ama eti çok yumuşaktı ve çok güzeldi.
Çor çorba gibi bir şey. Hadi bakalım Tida tadına baksın.
Ağzınızda dağılıyor. Çor- Curry.
Curry ya. Hmm, çok güzel.
Nasıl? Tadı nasıl?
Eti çok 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 yumuşak.
Eti çok yumuşak. Pamuk gibi değil mi?
Çok.
Ha.
Hmm, çok güzel. Bu ekmekle ye. Öyle mi?
Wow.
Ye ekmek.
Şu et yemeği gerçekten çok orijinal. İçinde içinde bir sürü sebze var. Biber, domates, başka neler var? Patlıcan var galiba. Karışık böyle sebze et çorbası. İsmini soracağız. <laughs> Hmm.
Güzel.
Hmm. Hani böyle sup sup ne gibi ama böyle daha böyle bol. İçinde şey var.
Bunu çok sevdi. Çok güzel.
Sait de bundan çok sevdi. Bu ne? Tavuk köfte mi?
Gibi gibi.
Hmm.
One, one, one.
Ron. Ron sıcak demek Tayca.
อันนี้ เย็น เย็น
Lon. <laughs>
One.
อันนั้นร้อน นี่ไม่ใช่บักลาวาเตง
Künefe değil.
Künefe değil bu.
Kadayıf, kadayıf.
Kadayıf เออ
Aynen kadayıf. Künefe değilse kadayıftır. <laughs>
Kadayıf ama çok güzel.
Nasıl nasıl kadayıf?
Güzel. Çok tatlı değil bu. Sever. Seviyorum.
Değil mi?
Hmm.
Çok böyle şerbeti az galiba.
Hmm, iyi.
Çok az şeker atmışlar.
Tayland'ı yiyebilir bu.
Hmm.
Bak çok güzel.
Çay bardakları da böyle.
Ani.
Hmm, güzel. Şeker atmaya gerek yok. <laughs> Sait'e bakın nasıl içiyor.
Sip, un, sip, sip, sip.
Sip, sip. Ha böyle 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 böyle. İçerken şu şapırdatmayı seviyor.
Babam gibi. <laughs>
<laughs>
One, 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 one. Lan.
Lan. Bak.
One, one,
Künefe var, baklava var.
one.
Tatmak ister misin? Ha? <laughs>
One
เอ๊ะเอ้ย ร้อน ร้อน
Hani. O sıcak sıcak sıcak.
เอ้ยร้อนร้อน เอาแก้วไหมคะเอาแก้วไหมไม่ต้องค่ะเดี๋ยวจะใส่อันนี้ให้เด็กกินมีแก้วเด็กไหมคะ
Hadi. Tat tat tat. Mam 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 mam. Yemiyor mu? <laughs> Anne yesin. Nasıl anne?
อืม
Güzel mi?
Güzel.
Ben tadayım.
Çok tatlı değil. Bu.
Hmm.
ใส่น้ำใส่ ลูกจะ